Herkese selam dostlar. İleri seviye Rubik Küp teknikleri serimize hoş geldiniz. Bu serinin ilk videosu aslında finger trickler üzerine. Finger trickler ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz speed cuber'ız, yani hızlı bir şekilde Rubik küpü çözmek istiyoruz. Fakat hızlı bir şekilde çözmek için bizim küpü hızlı çevirmemiz gerekiyor. Anlatım açımıza geçelim. Yakından bir inceleyelim.
Şimdi dostlar, Rubik küpü elimize aldık. Genel bir tutuşumuz var bildiğiniz üzere. O da şu: sağ ve sol parmaklarımız şu şekilde gelecek. Arkada da köşe parçalarını orta parmaklarımız gelecek. Gösterebiliyor muyum size? Asıl tutuşumuz budur. Çünkü Rubik küpte en çok yapacağımız hamle üst hamlesidir aslında. Üst hamlesini nasıl yapıyoruz? Baş parmağımızı şöyle ittirerek, tabii ki de küpümüzün iyi olması lazım. Bir speed küp gerekli bunun için. Şu şekilde ittiriyorum. Üst hamlesini yapmak için ittiriyorum. Üst ters yapması için sol baş parmağımla ittiriyorum. Şimdi sağ hamlesini yapmak için ne yapıyorum? Çok ufak bir lokasyon değişikliğiyle şu şekilde tutuyorum. Mesela böyle tutuyorum ya dostlar. Şu şekilde getiriyorum ve sağ hamlesini yapıyorum. Sağ alt hamlesini bu şekilde yapıyorum. Solda aynı şekilde ufak bir değişiklikle hop hop. Şimdi buradan sonra advanced birazcık daha hareketler gerekiyor. İdman isteyecek. F hamlesi için hızlı çevirenlere tavsiyem şudur. Ön hamlesi, yani F hamlesi için ben şunu yapıyorum. Parmağımı aşağı aldım. İşaret parmağımı şu şekilde alıyorum. Gördünüz mü? Hop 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 hop. Geri almak için şimdi gösterdim. Şu şekilde F tersi için şu şekilde hamle yapıyorum. Şimdi aşağı hamlesi için ne yapıyorum? Yüzük parmağımı şu şekilde aşağıdan kaydırıyorum küpü. Gördünüz mü? Kaydırıyorum küpü. Şöyle bir daha bu açıdan da göstereyim. Biraz fokus gitti ama göstermek daha önemli. Bence anlaşılıyordur zaten. Hop. Geri almak için de şu şekilde. Arka hamlesi için aslında D'de yaptığım hamleyi yine relokasyon yaparak yüzük parmağımı şu şekilde. Ama bu sefer gerisi bu şekilde değil. Bunu ittirerek yapıyorum. İttirerek yapıyorum. İttirerek yapıyorum. Şimdi bütün hamleleri gösterdim. Üst, ön, sağ, sol, aşağısı ve arkası. Şimdi size vereceğim egzersizler şu dostlar. U2 hamlesini de göstereyim. U2 hamlesi yaparken baş parmağım ve orta parmağımı ittirerek, baş parmağımı, orta parmağımı ittirerek, baş, orta, baş, orta. Gösteremedim. Yavaş yaparken artık muscle memory olduğu için birazcık da göstermesi zor. Şu şekilde U2 yapıyorum. Şimdi size vereceğim iki tane egzersiz var dostlar. O da şu. D ve D ters hamlesini 20 kere yapıyoruz her gün. D, D ters, D, D ters, D, D ters, D, D ters, D, D ters. 20 kere yapıyoruz. Bir de arka hamlemizi yapıyoruz. O da şu.
B, B ters, B, B ters, B, B ters. Gördüğünüz gibi şu parmaklar buraya geliyor. İki kenar parçasına B, B ters, B, B ters, B, B ters, B, B ters, B, B ters. Benim size tavsiyem şu. Bunları karıştırıp da yapabilirsiniz. Yani şu. Gördüğünüz gibi 8 hamleden sonra orijinale dönüyor. Bir daha gösteriyorum. Şu şekilde tutuyoruz küpü. Orta parmağımız burada. O burada. Hop. Çok zor yeni başlayan biri için. Fakat küp çözümünüzü inanılmaz smooth yapacak, akışkan yapacak antrenman budur. Ne yapıyoruz? Hop. Şöyle tutuyoruz. Şöyle tutuyoruz pardon. Bu ileri seviye bir idman. Zor seviye, kolay seviye bir idman da size göstereyim. O da şu U2 ve U2 ters. U2 yapmak için böyle yapıyoruz ya dostlar. Sol elinizi ufaktan geliştirmek için şunu yapabilirsiniz. Bunu 50 kere yapmanızı istiyorum. Bir set de şu şekilde. 1 2 1 2 1 2. Bir set şu aslında. 1 2 3 4 5 50'ye kadar gidiyoruz. Her gün yapmamız gereken idman şu. Üst ve U2'yi 50 kere yapacağız. Arkadan çevirmeyi de 10 tekrar istiyorum her gün. Rubik küp çevirmenizi geliştirmek için 10 tekrar. Sexy move deniyor zaten şuna, biliyorsunuz. R, U, R ters, U ters hamlesi. Bunu arkadan yapıyoruz ve Rubik küp çevirmemizi hızlandırıyoruz gençler. Bu egzersizi yapalım. Bir hafta boyunca yapıyoruz. 50 tekrar, 10 tekrar. Sonra yorumlarda buluşalım. Çevirme hızınız gelişti mi? Part 2 istiyorsanız like'a basmayı unutmayın. Görüşürüz.